Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine değişik ve güzel örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Ee, örneği yaparken ben üç numara şiş kullandım ve angora bir ip kullandım. Gri tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Ee, örnek hanımlar, e, ben aşağı kısma lastik uygulamadım. Lastik uygulamadan yapılan örneklerden bir tanesi gördüğünüz gibi. Sadece e, kenar pat için bir miktar lastik yaptım. Ee, Örneğin beden bilgilerine geçecek olursam da örnek birbirinden bağımsız gördüğünüz gibi üç tane örnekten ben örneği çıkardım. Siz önlere dörder örnek, arkaya sekiz dokuz örnek uyguladığınız takdirde otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş olacaksınız. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek için dokuz ilmek kullanıyoruz. İki örneği birbirinden ayırmak için de dört ilmek, toplam on üç ilmek. Siz ilmeklerinizi atarken her bir örnek için on üç ilmek ve katları şeklinde atıyorsunuz. Sonuna artı dört ilmek ekliyorsunuz ve bir tane ya da iki tane kenar ilmeği, artık ne kadar kenar ilmeği bırakmak istiyorsanız dördün üstüne onu ekleyip ilmeklerinizi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Ee, örnek gördüğünüz gibi birbirinden bağımsız e, olduğu için şöyle ben bir tane örnek üzerinden göstereceğim. E, hem kafa karışıklığı olmaz. Bir tane örnek üzerinden göstereceğim ve e, Angora'dan kalın bir e, iple öreceğim. Ve örneğimizin yapılışına geçelim hanımlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Önce kenar ilmeğimi alıyorum bir tane. Siz bu kenar, kenar ilmeğini gördüğünüz gibi lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördünüz. Lastiğinizi ördükten sonra bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimi örüyorum. dört tane düz ilmekten sonra bir tane doluyorum ve iki ilmeği birlikte sola doğru düz olarak kesiyorum. bir, iki tane düz, tam ortaya geldim. Bu ortadaki ilmeğim ters, iki tane düz ve iki ilmeği birlikte bu sefer sağa doğru kesiyorum. Benim ilmeklerimin yönü düzgün olmadığı için yönünü düzelterek sağa doğru düz olarak kestim. Bir tane doladım. bir, iki, üç, dört tane düz, kenar ilmeğimi alıyorum ve örneğimin ilk sırasını oluşturmuş oluyorum. Bu arada hanımlar, kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Çektiğim videolardan da haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basarsanız çektiğim ya da çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni yaparak da destek olursanız sevinirim. Şimdiden bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ve örneğimizin arka yüzünü örmeye geçiyoruz. Arka yüzde ilmeğimi ters ol, kenar ilmeğimi aldım ve dört tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. dört ilmeğimi ters olarak ördükten sonra yine bakın dolama yaptığım ipim vardı, ilmeğim vardı. Onu da ters olarak örüyorum. Diğer gördüğüm bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ortada sadece bir tane düzümüz var. Ön yüzde o düzü ters olarak örmüştük. Orta demiştim hatırlarsanız. Geri kalan bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Doladığımız ilmekler dahil. Evet, gördüğünüz gibi bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük ve ön yüze geçtik. Ön yüzde yine kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra dört tane düzümü örüyorum. Bu dört tane düzler hanımlar, daha doğrusu bu dört tane ilmek örnek boyunca dört olarak devam edecek. Hiçbir değişiklik olmayacak. Sadece şimdi az, az sonra göstereceğim bir kısım yerlerde terse dönecek. Bunu da belirteyim. dört tane düzümü ördükten sonra dolama yapmış olduğum düzüm vardı. Onu düz olarak ördüm. Bir tane doluyorum. iki ilmeği yine bakın kesme yaptığım yerden iki ilmeği birlikte sola doğru düz olarak kesiyorum. Bir düz, tam ortaya geldim. Bakın yine bu ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir düz, yine kesme yerindeyim. İki tane ilmeğimin yönlerini değiştirerek birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir önceki sırada dolamış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum ve bu sırayı da gördüğünüz gibi bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde Kenar ilmeğinden sonra bakın dört tane ilmeğimiz vardı. Ee, bu dört tane ilmeği düz olarak öreceğim. Arka yüze ters olarak gelmeleri için. Bakın dört tane ilmeğimizi düz olarak ördük. Şöyle arka yüze ters olarak geçtiler. Diğer ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Gördüğünüz gibi bir tane düzüm var tam ortada. Onu da ördükten sonra bir, iki, üç, dört tane tersimi ördükten sonra bakın yine bu iki örneği birbirinden ayıran dört tane ilmeği arka yüzde düz olarak örüyoruz. Evet, yine örneğimizin ön yüzüne geldik. Bakın bu şekilde. Evet hanımlar, örneğimizin yeniden ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine örmeye devam ediyoruz. Bakın kenar ilmeğinden sonra yine bu, e, bu sırada da bu dört tane ilmeği ters olarak örüyoruz. Bakın bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki tane düz ilmeğimi ördüm. Bunlar dolama yapmış olduğum ilmekler. Bu dolama yapmış olduğum ilmekleri iki tanesini düz olarak ördüm gördüğünüz gibi. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bakın toplamda bir, iki, üç tane kesme işlemi yaptık. üç tane ajurumuz oluştu gördüğünüz gibi. Bu örneğimizin hanımlar son sırası. Bunu da belirteyim. Bakın yine ters ilmeğimi ördüm. Tam ortadayım. Yine iki tane ilmeğim var. Bu iki tane ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Sizin ilmeklerinizin yönü düzgünse değiştirmenize gerek yok. Benimki düzgün olmadığı için değiştirmek zorundayım. Bakın şöyle bir çizgi oluşturacak. İki tarafta da kesme yaptığımız ilmeklerimiz. Sağa doğru iki ilmeği düz olarak kestikten sonra bir tane doluyorum. bir, iki düz, yine bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de alıyorum. Bakın örneğimizin bu sırasını da tamamlamış oluyoruz. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Örnek hanımlar gördüğünüz gibi oldukça kolay bir örnek. Bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde e, kullanabileceğiniz, gerçekten hemen böyle yapabileceğiniz e, güzel bir örnek yapmanızı tavsiye ediyorum. Hiç kırışmıyor. Bakın gördüğünüz gibi olduğu gibi kalıyor. Alt kısmına lastik de uygulayabilirsiniz. O tamamen tercihinize kalmış.
Böyle hoş örneklerden bir tanesi. Evet, şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzde yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra bu sırada da bir, iki, üç, dört tane düzümü örüyorum. bir, iki, üç, dört tane ters, bir düz, bir, iki, üç, dört ters, yine bir, iki, üç, dört tane düz, kenar ilmeğimi alıyorum ve bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi hanımlar, örnek e, bu aşamalardan oluşuyor. E, isterseniz videonun başına alıp ikinci örneğin kurulumunu yapabilirsiniz. Ya da şimdi ben e, ilk kurulum sırasını bir kere daha göstereyim. Bu e, gördüğünüz örneğin başlangıcı olduğu için bu şekilde görünüyor. Bakın şöyle. Bir dahaki sırada örnek daha net bir şekilde çıkacak. Bunu da belirteyim. Şimdi örneğimizin hanımlar e, ikinci e, örneğin kuruluşunu göstereyim. E, anlamayan arkadaşlar ya da yeni başlayan arkadaşlara kolaylık olsun diye. Yine kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra dört tane düz. Bakın ters ilmeklerimizi düze çeviriyoruz. Başlangıçta olduğu gibi bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane doluyorum. iki ilmeği birlikte sola doğru düz olarak kestim. bir, iki tane düz. Bakın bu ortadaki de ters ilmeğimiz örnek boyunca hep devam edecek. Burada da hiçbir değişiklik olmayacak. Yine bir, iki tane düzümü ördüm. iki ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. İkisini birlikte sağa doğru düz olarak kesiyorum. Bir tane doluyorum. Yine bakın bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bu sırayı da gördüğünüz gibi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Arka yüzde birlikte örelim. Zaten ilmek sayım az olduğu için onu da hemen birlikte örelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ters, bir düz. Bu sırada gördüğünüz gibi sadece bir tane düzümüz var. Tam ortadaki ilmeğimiz. Geri kalan bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Gördüğünüz gibi Ve örneği tamamlamış oluyoruz. Bakın ikinci örneğinde ilk sırasını kurduk. Örnek bakın bu şekilde ilerleyecek. Örnek gerçekten hanımlar bakın çıtı pıtı gayet güzel bir örnek, yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde. Bu kalın iple örneğin görünüşü. Bakın bu da angora iple. Her ikisi de gayet güzel. Hangisini tercih ederseniz gönül rahatlığıyla uygulayabileceğiniz bir örnek. Benim hanımlar video ile ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.